Evet arkadaşlar, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ben Ilgar, Gökhan'la birlikte bu sefer farklı bir şey yapıyor olacağız serverda. Quetzal devirmeye çalışacağız. Quetzal tame etmeye çalışacağız. Ve bir mağara macerası yaşayalım diyoruz. Adada bulunan mağaralara girip içeride bizi neler bekliyor onları bir görelim diyoruz. Çünkü hiç gitmedik daha önce mağaralara. Bir kere şöyle bir kapısından geçtik, geri geldik. Tırstık daha doğrusu. Levelimiz de yeterli değildi, malzememiz de yoktu. Bakalım arkadaşlar, şimdi şu önümüzde hemen ileride duran Quetzal level 9. Bir dalalım bakalım neler olacak.
Kafasına yaklaştır da beni abi.
Şöyle. Aha.
Kafasına vurayım.
Tamam.
Kaçacak. Ona göre. Ama bu mesafe iyi.
Üstünde mi kalayım?
Ha böyle kal. Kaçacak. Evet kaçıyor.
Aha, sağlam gidiyormuş ha.
Evet evet.
Bizden hızlı mı ya? Bizden hızlı. Hadi bakalım.
Bataklığa düşmesin de abi.
<laughs> Bataklığa düşerse direkt sülüklere yem olur.
Bataklık mı ilerisi?
Bizden çok hızlı ha Gökhan.
Evet evet.
Yukarıya çıkıyorum, üstünde kalacağım.
Yardır yardır.
Abi bastı gitti ya.
Ha orada yavaşladı o bak.
<laughs> Ağaca takıldı. Hadi be. Hareket etmiyorum sen vur diye.
Düştü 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 düştü.
Oo! Abi bataklığa düştü ya.
Olsun olsun. Sen in bakalım da.
Bırakıyorum seni.
Bırak buraya. Çok yüksek.
Çok yüksek mi?
Tamam güzel. Karno var. Bayıldı. Karno'yu öldüreceğim abi, et lazım.
Öldür öldür. Evet arkadaşlar, biraz sürecek tahminimce. Allah, baga girdim ya. Çok güzel. <laughs> Gökhan, baga girdim.
Allah Allah.
Torporu 2700. Açlığı 1440.
Dur seni alayım oradan.
Beni al kurtar buradan ya. Heh, eyvallah. At gitsin. Tamam. Evet, ne yapacağız? Biraz bekleyeceğiz tabii. <clears throat> Prime Meat'le falan beslemeye çalışacağız. Bunun kibble'ı yok elimizde.
Ama o bekleme süresinde zaten sizlerle burada paylaşmayacağız. Öyle akşama kadar, zaten akşam vakti gerçi ya. Öyle saatlerce beklemeyeceğiz. O yüzden arkadaşlar tame bittikten sonra kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Quetzal'ı tame etmeyi başardık. Bir önceki şeye düşmüştü. Bataklığa düşmüştü. Timsah gelip yedi. Biz de bir tane daha bulduk. Bu arada evin etrafında bir tane daha uçuyor. Ama o kadar beklemeyeceğiz artık. Uğraşmayacağız yani tame etmekle. Elimizde bir tane var. Saddle'ını da yaptık. Bundan sonra platformunu yapmak için beklememiz gerekiyor. Hop.
Yo, platformu yapmamıza gerek yok.
Aha, oyun kastı bir an.
Ben buldum BP.
Buldun mu BP'sini? Oo.
BP platform saddle'ını buldum ben ya.
Tamam, FPS var ya, 8 FPS'e düştü bir an, yamuldu yani oyun. Evet.
Videoyu durdurdun mu?
Yo yo, hayır hayır, durdurmadım hiç, direkt şey yaptı yani.
Ha, anladım.
FPS düştü aniden. Diğeri de burada geziyor. Dur bakayım, onu buradan vurabilecek miyim?
Tulumbacının işi işte.
Vur vur vur. Ha, vuramam, nereye vuruyorum? <laughs> Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Dediğimiz gibi platform saddle için biraz bekleyeceğiz. Daha sonra da bunun üzerine hayvanları bindirip bir güzel farm olayını çözmüş olacağız. İşte taş kasan, neydi onun adı? Taş kasan dinozorla, metal kasan dinozorla direkt uçarak. Sesin kesildi Gökhan. Bir daha söyle.
Teams ki birazcık sıkıntı galiba.
Ha evet.
Gene
Buralarda Gökhan yeni şeyleri yapmış. Platformları, daha doğrusu hangarı yapmış. Ve böylece evleri bayağı bir büyüttük. Şurası diğer büyük evimiz. Burası da yeni hangarımız. Bakalım.
aşağıya liman yap.
Ha, aşağıda liman var değil mi? Orunu da gösterelim. Aşağıda da şöyle güzel bir balık limanımız var. Ne oldu? Yakalayamadım beni değil mi? <laughs> Uzaklaşman lazım. Heh. Sandalyeleri mandalyeleri koyduk. Orada balık tutuyor olacağız. Ova, güzel. Balık var değil mi burada?
Var var.
<laughs> Bir sürü de malzeme koymuşsun ya, çok iyi. Aa, güzel. Neyse, bu bölümde balık tutmuyor olacağız. Şimdi bir de mağara var. Mağaraya gireceğiz. Biraz hazırlık yapalım. Gerçi ben hazırlığımı yaptım gibi. Evden sadece biraz daha yemek almamız lazım. Onu da bitirdikten sonra ne derler? Mağaranın içerisine Gitmeye başlayacağız. Al bakayım buradan. Oo, hiç no scope vuramıyorum bunda. Tamam. Gökhan, sen malzemen, yemeğin falan varsa gidelim yani mağaraya.
Benim bir tek iyi yemek eksik.
Tamam. Peki mağaranın girişinde tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Mağaranın girişindeyiz. Bir dakika, benim su içmem lazım Gökhan. İçeride zaten galiba su bulabileceğiz mi bulamayacağız mı bilemiyorum.
Keşke şey yapsaydık ya. Matara.
Değil mi? Sen de iç de abi.
Bakalım. Zıbınk. Direkt düştü.
<laughs>
Ben bu dart'ı sevdim de çok metal harcıyor ya.
Kaç metal istiyor?
Ya bir mermiye bir tane mi istiyor? Ne? Ne istiyor? Öyle bir şey istiyor galiba.
Anladım. Hadi bakalım girelim içeriye. Hazır mısın?
Ben hazırım. Ben girdim bile.
Arkanda, yanındayım hemen. Allah, ne oluyor lan? Of, FPS düşüyor ya. Dur, kurtardı.
Ha, bir anda kararacak şimdi.
Daha onu edit programında açmam gerekecek değil mi o karartıyı da? Oo.
Ben meşale yaktım ya abi.
Bakalım ölüp <laughs> üstümüzdeki her şeyi kaybedeceğiz mi?
Birazdan
Ne var üstümde? Bir şey de yok ama. Oo.
sorun değil ya. Yaparız.
Aynen aynen.
Kasmak bizim işimiz.
Artık Quetzal yok nasıl olsa. Quetzal var daha doğrusu.
<laughs> Quetzal var.
Ama daha platformunu yapamadık tabi. Allah, onlar ne lan?
Ops.
Dur bakayım.
Yarasa.
Level 4. Alırız herhalde ya.
O geliyor geliyor geliyor.
Gökhan hepsi geliyor.
Bayılttım.
Vaa!
Kaç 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 kaç. 5-5 vuruyor.
Ha, çok vurmuyor. Hop, birisini düşürdüm.
Tamam.
Birisi daha düştü galiba. Yo, düşmemiş. Öyle artık.
Düştü. Son bir son bir.
Hop.
10 tane dart vurmuşum. <laughs>
Devirdim.
Heh, düştü. Baltayla kes bakayım ne çıkacak.
Hepsini de bayılttın ha. İçinden de ok falan çıktı. Dur bakalım şunları alalım. Şunlar dursun. Baltayla mı keseyim?
Yo yo normal kazma abi.
Et çıkıyor.
Et. Oo metal çıkıyormuş burada.
Hani ha, metal de var. Acaba şuna vurabiliyor muyuz şu renkli kayaya? Dur bakayım şuna vurayım.
Yok. Yok abi.
Ha, vurulmuyor. Sağdan mı iniyoruz?
Böyle devam abi.
Akrepler, örümcekler.
Örümcek. Örümcekler gördüm. Güzel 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 güzel.
Oo, güzel.
Nice nice o da öldü. Oo oo.
Bunlar tükürüyor, ağ atıyor ha.
Tamam öldü.
Güzel. Kazmayla dalıyorum ya. Bakayım ne çıktı içinden. 13 tane daha ok çıktı.
Balta balta balta. Keratin veriyor baltayla.
Ha. Üf, ne kadar çirkin bir şey bu ya.
Geliyor geliyor geliyor. Bunlar da alınıyor ha. Ilgar.
Ha.
Dur bakayım.
Aha.
Neyse geber.
<laughs>
Gebertin.
Adamdan garip garip sesler çıkıyor ya. Akrep var.
Şey ya abi burası. Sıcak ya çok.
Birazdan ama soğuyacak.
Volkanik bölge.
Bir ara girdik ya. Oha, geliyor. Güzel. Bir sürü ok çıkıyor ya içinden. İyi.
Evet evet.
Şunları alalım. Meyveleri alıyorum ki susuzluk falan çekersek. Hadi uzak mesela. Of, çok var lan.
Hop.
Oğlum kaç tane tranquilizer harcıyorsunuz? Oha, bu ne lan? Vay arkadaş, bu zarar veriyor mu ya? Devirdim.
Ne abi?
O ağ atıyor ya. Zarar veriyor mu acaba?
Bilmiyor. Hiç bilmiyorum ki.
Ben vuruyorum ya. Her şeyi alma elimden. <laughs> Bak tam ortada duran yarasaya.
<laughs>
3, 2, 1 at.
Ortadaki demiştim.
Ha, ortada işte.
Ops geliyor. 9 level.
Arkadaş.
Düştü. Öbürleri geliyor.
Tamam. Bütün sülalesini çağırdı ya.
Tam mızraklık bunlar ha.
Allah cezanı. Allah'tan çok vuramıyorlar ha. Mızrağı çıkarttın mı?
Setlerim kırılıyor.
Bir tanesi daha öldü. Bakayım benim setlerin durumuna.
O bayağı canım gitti ya.
Ha, kırıldı zaten, eldivenlerin kırıldı. Neyse devam edelim bakalım.
Lan var ya tam mızraklık ha.
Çılgın gibi şey çıkıyor da susuzluk arttı ha.
Hmm.
Baksana burada gene o arka benzeyen şeyler var. Oha, 190 vurdum bana mısın demedi. Almayalım hiç, devam edelim abi direkt.
Susuzluktan gebereceğiz büyük ihtimal.
Gel lan buraya.
Hop, dikkat et arkana.
Geliyorum.
Her yerden geliyorlar ya.
Ölüyorum ölüyorum.
Ölüyor musun?
He.
Yemek vereyim mi? He?
Yedim şu anda bakayım.
Al abi şunları da.
17. 17 HP kalmış.
Tamam. Al bunları al. Yerde meyveler var. Ye gitsin. Bir dakika. Ulan dedim pencere açık, dışarıdan garip garip sesler mi duyuyorum acaba? Öh. Aa, benim de canım gitmiş bayağı. Hiç farkında değilim.
Birazcık dışarıya çıkalım mı? Burayı temizledik ya şimdi.
He, tamam.
Birazcık dışarı çıkalım.
Tamam.
Et var üstünde, onları pişirelim.
Tamam. Şunları burada kesiyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar ikinci deneme. <laughs> Bir noktaya kadar temizledik ama giremiyoruz içeriye. Ben bu arada zırhımı çıkardım abi sıcak mevzusundan. Gene FPS bu şeylere girerken, mağaralara girerken FPS cörtlüyor. Aa bir dakika, şurada boşluk var. Alt tarafları görebiliyorum.
Evet evet, bakabiliyorsun.
Güzelmiş. Koşmadan gidelim abi. Başka türlü olmayacak. Çok su tüketiyoruz yoksa.
Hı hı.
Yanımızda su da yok. Aa, sağdan da değil mi?
Böyle aynen. Şunlar alınıyor mu bakayım?
Ben biraz önce vurdum şu tepedekileri ama neredeydi onlar, alınmıyor.
Ha.
Şekil şukul yapmışlar. Ne var acaba mağarada böyle hani? Gerçi şey gördüm ben.
Şey var abi.
Bir videoda görmüştüm.
O
Gene Ark dropları var. Airdrop gibi bir şey var içeride.
aynen aynen aynen. Aa, ses vermeye başladı bizimki.
Ya bak.
Bak şuradan gözüküyor galiba o ark top.
Nerede?
Aa, gözükmüyormuş. Oo.
Aman aman sakın çekersin üzerimize. Şimdilik uğraşmayalım onlarla.
<laughs> Lavlara girdiler öldüler.
<laughs>
Lavlara girdiler öldüler.
Ha. Bak şimdi bakacağım diye ben de gördüm bir tanesini. Gel gel gel. Çok sıcak. Biz yolumuza devam edelim.
Dur ölsünler iyicene de yararlanalım. Haydi akrep de girdi. O da geberdi.
Ha, buradan mı aşağı ineceğiz?
<laughs> Ha, dolanacağız böyle. Aynen öyle.
Ha, ben şöyle düz devam edeceğiz sandım da.
Hadi bakalım devam edelim. Ben zırhımı giyeyim mi ya? Neyse. Abi bir sürü var ya. Nerede o? Hop.
Hepsi öldü. Şurada iki tane bak var.
Emin misin bak?
Çektim. Çektim.
Güzel.
Düştü. Topukla.
Nerede bu? Öldürdün mü? Heh.
Öldü öldü.
Güzel. Çok sıcak, çok. Şunların
Abi volkana giriyoruz.
agrosu gelir mi acaba bize?
Gelecek gelecek gelecek. Bak geldi bile.
Geldi bile. Bir şeyleri kırdı benim.
Tamam, biri öldü.
Bir tane daha geldi. İkisi de sende.
Benim de kırıldı.
Bende de bir şeyleri kırdılar. Aha burada bir tane daha varmış.
Ayakkabı.
Öldürdüm bir tanesini daha. Güzel. Aa ölüyorum lan.
Benimki karakter gene. Benimki de ölüyor.
Allah kahretsin, niye girdik lan buraya? <laughs> Böyle bir fail yok. Dur dur. Bekle biraz, bekle, şu şeyi yapalım.
Şu Dilo'yu da öldüreyim.
Aha Dodo geliyor. Dodo ne? Dilo.
Dilo.
Tükürecek. Vurdu mu? Vurdum.
Yok.
390 vuruyorum lan. Nasıl oluyor?
Benim şey de kırıldı.
Benim de bacak kırıldı. Health hala düşüyor. Abi geçmiş olsun. <laughs>
Health durmuyor ya.
Bu iş burada biter. Böyle bir fail yok arkadaş ya. Hala düşüyor. Hala düşüyor. Son.
Koş koş geriye koş.
Lan niye beni bıraktın? Söyleyeydim bak. Ha.
Koş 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 koş.
Yok aga yetişemeyeceğiz ya. İmkansız.
Yemeği aban yemeği.
2 tane yemeğim kaldı.
Ye ye hepsini ye.
Yedim.
Topukla.
Sen koşuyorsun gene, ben koşamıyorum.
Ayağım mı kırıldı?
Ha, ayağım kırıldı. <laughs> Hayır. Hadi Ilgar başarabilirsin.
Yapabilirsin. Acı yok Raki, acı yok.
Başaramayacağım. Dayı bağırıp duruyor. Geçmiş olsun. Hayır ya. <laughs> Dışarıda ateşte yemek vardı değil mi?
Var var.
Tamam. Abi buraya böyle sağlam dinozorla mı gelmek lazım acaba ya?
Benim izlediğim tipler raptorlarla gelmişlerdi. Nereye gidiyorum lan ben? Allah cezanı versin. Yolu uzattım. Bir yerlere gidiyorum ama. Lan kayboldum galiba. Yok kaybolmadım da yolu uzattım salak gibi. Işığı görüyorum Gökhan. <laughs> Ya böyle bir garip bir ses geliyor. Ya o diye bir ses geliyor ya.
Ya ölüyorsun işte.
Yok normal ayağımın kırıklığı geçti. Normal içerideyken de ölmeden, daha doğrusu ölmezken de şey yapabilirim.
Al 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 al.
Tamam, yükselmeye başladı can. Gökhan, çiğ et getirdin sandım da.
Yok yok çiğ değil.
Ne yapacağız? Devam edeceğiz mi? Vaz mı geçiyoruz? Levelimiz yetmiyor yani.
Vallahi bilemedim ki.
<laughs> Vallahi ben de bilemedim.
Argentavis'le gireyim mi?
Bilmem. Olabilir. Olabilir.
Ama geçecek mi kapıdan, şu kapıdan?
Ha, onu bilemiyorum.
Şu kapıdan girdikten sonra sıkıntı yok da.
Bilmiyorum. Neyse. Onu da şey yaparız ya. Deneriz. Evet arkadaşlar, böylelikle bir fail videosu izlediniz. <laughs> Mağaralardan içeriye gidemiyoruz daha. Şu bir de kalp sesi artık bir bitse çok memnun olacağım da. İyi.
Abi sen bir bekle, bir Argentavis'i alıp geleyim bak.
Health yükseliyor. İyi, hadi bakalım. Destek kuvvet çağırdık. <laughs> Kurtlardan birini aldık geldik. Ne yapacağız? Bakalım ilerleyebilirsek ilerleyeceğiz. Ölürsek öleceğiz artık. Yok oradan değil, sağdan. O yolu uzatıyor.
Fark etmez.
Mu? Yo. Oo, yön duygum sıfır ya. Keşke diğer kurt ölmeyeydi. Nereden?
Bu yanına bu yan.
Buradan.
He ya, kunduzlar öldürdü onu.
Hı. Soldan aşağı değil mi? Koşma istersen de.
Böyle böyle. Ha öyle öyle. Aynen. Aa, suyum azaldı.
Azaldı değil mi?
Neyse geldik artık.
İnelim inelim. Aşağılar boş. Ha, var bir şeyler. Nerede o?
Oluyor. <laughs>
Aha ben ya, sağ tuşa basınca oluyor.
Aha.
Onu bilmiyordum.
Oho 390 vurdum.
Aha onu nasıl oluyor ya? What?
Oho.
Aha akrep de düştü aşağı. Dur diğerini de çekelim.
Bırak düşsünler abi.
Gel gel gel. Hop bay bay.
Cübba. <laughs>
Abi buradan bir düşersen var ya. Allah. Heh. Aa, oh, düşüyordum. Düşüyordum var ya. Dur ben dalayım şuna. Sen bir tane vur.
Bayıldı zaten bir vuruşta.
Direkt yedim. Abi çok kalabalık ilerisi ya.
Şöyle sağdan bakalım. Hop burada.
Orada da var. Al işte şimdi. Göremiyorum da. Uzaklaş biraz.
Bana vur ile.
Örümceği alıyorum ben. Ona vuramıyorum ben ha. Hah vurdum. Aşağıda örümcekler var da. Benim mi canım gidiyor? Gene benim canım gidiyor ya. Direkt bana saldırıyor kuşlara. Kurda saldırmıyorlar öyle çok.
Senin canın gitmez abi.
Gidiyor abi. Bayağı gitti.
Üstteki kurdun canıdır, dikkat et.
Üstteki işte deyin. Oh ye şunları ye ye ye. Ne oluyor lan? Mouse delirdi. Aha bir şey oldu. Mouse'um sapıttı. Hah. Allah'ım üst üste bir sürü sıkıntı.
Gidiyoruz kıyamete. Amanin. Aha burası ne lan böyle?
Çok fena çok. Dur oğlum bana söyleyeydin keşke. Göremiyorum ki lavuğu. Kötü vurdu ha. Güzel. 10, 12 diye bir şey.
Ye şunu da ya.
Dur bakayım şuna biraz remote et yedireyim de.
Allah belanı versin örümcek.
Bak ileride yeşil bir alan var. Ama hayvan gibi korunuyor ya.
Öldü.
Öldürdü mü?
Ah,
Sıçtım. Şunları öldürüp malzemeni alıp geri çıkacağım Gökhan.
tamam abi.
Beni de öldürecek bunlar kesin. <laughs> Aha, sıçacak zamanı buldu gerizekalı ya. Agresif aldım kurdu.
Tamam.
Lan meğer agresif almak gerekiyormuş. Gel buraya lan, gitme.
Aha. Agresif aldım, bitti iş.
Yok yok, yakaladım yakaladım. Nerede öldürdüler seni? Heh.
Yedi beni ya. Çantam kalmıştır sadece.
Alırsam acaba hareket edebileceğim mi? Maymunu da alırsam hareket edebileceğim mi? Ediyorum. Peki. Kurt yapıyor yapıyor bir miktar galiba.
Maymun ağırlık yapmıyor ya.
Ha yok, yapmıyor. Evet arkadaşlar, <laughs> bölümü burada bitirelim. Böyle bir fail olmaz. Gidemiyoruz çünkü. Belki şey yaparız. Ne yaparız? Daha kuvvetli dinozorlar eğitir. Öyle geliriz. Öteki türlü olmuyor yani. En azından atraksiyonlu bir bölüm oldu.
Abi.
Ben şimdi ölmeden geri dönmeyi başarırsam şu köprüden. Abi burası çok kötü ya. Biraz önce geçtim ama böyle cahil cesaretiyle. Şimdi daha beter. Allah. Çok iyi, tamam. Hadi son dönüş. Oh, sakin sakin. Heh. Hayvan zıplayamıyor bile. Evet arkadaşlar. Seyrettiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ben Ilgar, namı diğer Killswitch. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum.
The others don't matter. It's honestly us against the world. We're the perfect team. You're my dream, and I just want it. Can't you see myself? Can't you see myself? Can't you see myself? See myself? Can't you see myself?